Gidiyorum, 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 gidiyorum. Odama varıyorum, odama varıyorum, odama geldim, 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 geldim. Oturdum odama. Şimdi ben çocukluğumdan bahsedeceğim. Babam ekine giderdi. Beni dışarıda bırakırlar giderlerdi. Tozun toprağın içinde kalırdım ben. Toprak girmişsin. 3 yaşına kadar yürümemişsin ben. Boynum çöp gibi, karnım küp gibiydi. İyi biliyorum yani çocukluğumu. Abdem çağırmış. Gel oğlum ha, gel ha, gel ha, gel ha diye çağırmış, bana üzüm verirmiş orada. Yermişsin. Yine evine doğru mekliye, mekliye, mekliye evin önüne gelirmişsin. Orada oturmuşsun. Uyurmuşsun, yatar uyurmuşsun. Sırt baş bir üst baş bir şey var. Altta bir şey yok. O şekilde yatar uyurmuşsun. Anam gel gelirmiş. Ondan sonra anam geldikten sonra ben yanına alırdı. Ağlardım, uğlardım. Ondan sonra anam yemek yapardı. Yaptığı yemek de yoğurtlu çorba yapardı, sütlü çorba. O zaman vardı, tutmaç keserdi. Ondan sonra bu tür şeylerden yemek yapardı, yerdik. Yine ekinlere giderdik. Yine kalırdık. Bu şekilde hayat devam etti. Biraz büyüdük, büyüdük. Ondan sonra kuzular gütmeye gittik, koyun gütmeye gittik. Ondan sonra kışın damlarda oturduk. Kışın evin malların bokunu atardık. Bir çift öküz vardı. Bir çift inek, bir tane eşek, 5-6 tane koyunumuz vardı. Hepsi buydu. Onları siler süpürdük, onlarla uğraşırdık. Ondan sonra biraz daha büyüdükten sonra İlkokula gittim. İlkokula başladım. İlkokulu birinci sınıfa başladım. Birinci sınıfı pek geçtim. İki iyiyle, üçü pekine, beşi de bir sene bekleme kaldım. Pekine diplomayı aldım. Birinci sınıf öğretmenim İsmail Ulutaş. İkinci sınıf öğretmenim Raif diye bir yine tavlalı bir öğretmenimdi. Ondan sonra Üçüncü sınıfta Kütahyalı bir Hasan Hoca diye bir öğretmenimdi. Oydu öğretmenim. Dördüncü sınıfta Mehmet Mortaş. Beşinci sınıfta da Mehmet Aslan'dı. Çöreklerli. Kenan! Gel lan buraya gel lan.
Ne yapıyorsun?
Lan gel içeri gel gel gel.
Ne var? İşim var ya.
Gel emmoğlu gel ya.
İşim var.
Emmoğlu.
İçi var içi.
Hani ayakkabı geldi mi?
Ayakkabı yok, öyle de dedim ya, yok diyor.
Ha şey dedin Hacı Efendi'nin oğluna.
Dedim de ben de yok diyor. Sınırlı geliyor diyor.
Ya orada bir arkadaşım birini al. Buraya 41 numara, 42 numara.
Dedim de 41 numara dedim de.
42, 42, 42. Emmoğlu kilo mu alırsın, iyisin lan?
Yok şey ya.
Ha, asubay oldun mu, olacak mı?
Kıyafetten. Bekliyorum bakalım olursa.
Olur olur, yüksel. Rütbeye yüksel. Rütbeye yükselsen forsun da yükselir.
Sibel ne yapıyor?
Ben gene forsum yanında benim. Asbayım.
Ya sen benim dediğimi yüksel arkadaş, Allah Allah ya.
Asbayım daha forsuyum.
Lan bir yüzbaşı olmak başka, bir
<laughs>
Ne?
general olmak başka.
Doğru.
Omuza diken rütbeleri.
İşi var.
Neyse selam verin gidin.
Oo, herkes sana söylüyor, sana diyor.
Görüşürüz gene.
<laughs> Güle güle. Nereye geldik şimdi? Ondan sonra ilkokula başladık, bitirdik. 5. sınıfı bitirdim. Şimdi imtihana hazırlanıyor. İmam Hatip imtihanı var. Yazılı, Sarız'a gittik. Yazılı olduk. Bizim köyde 40 kişi ilkokul mezunu vardı. Bir haber geldi ki tarlada çan arasında küşne yoruyorduk babamla. Anam geldi, azlığı getirdi. Oğlum kazanmışsın dedi. Değil mi ana? Vallahi bir sevinmek geldi bana ki. Hemen köye gidesim geldi. Dur hele oğlum dur, küşne vuruyor, dökülür, tarlaya dökülür. Şunu yolak durmasa giden dedi. Gittik. Kazanan kim kim? Kim dedi ana? Dükkancı Recep'in oğlu geldi. Rasim geliyor, haber veriyor. Oğlum kazandı deyin. Ben bir. Rasim iki. Remzi üç. Remzi'nin o kadar dersi iyi değil de Rasim kazandırdı onu. Beraber oturdulardı yazılıda. 3. Zekeriya Çalışkan 4. Salih Aslan 5. Salih Aslan bir kişi kazanmış. Bizim köylü komşunun Salih Aslan'ı, bir de Dayılık'ta var Salih Aslan. Çıkın oğlu. O da kazandım diye seviniyormuş. Şimdi bu kazanan aslında beri bizim köylü. Ben biliyorum çünkü zekiydi. Kazanan o da çıkılda gitmiş. Benim oğlum da kazandı diye gitmiş. Yağ mumu yedirmiş. Kazanmış. O da girdi İmam Hatip'e. Ben giremedim. Sözle kaybettim.
Diyeceğim öyle oldu. Ondan sonra geri geldik. Öküzle, kuzuyla, koyunla uğraştık. Kuzu gütmeye giderdik. Kuzu koca kuzunhane. O suylar boldu o zaman, suylar akardı. En yukarıda ağaç aldı, çaygara vardı. Çaygaraya giremezdim, derindi. Ve aşağı şeye gelirdim. Koca kuzunhaneye girerdim ve korka korka girerdim. Orada da balık vardı. Bulanıktı biraz suyu. Girerdim de yine korkardım. Aşağı kuzunhaneye girerdim. Orada yıkanırdım. Keleş dayının tekerleği vardı. Oraya girerdik. Orada yıkanırdık. Onun aşağıda yine bir göl vardı. O göl de derindi. Ona da korkardım girmeye. Kuzular, o şeyler bir yere bir şekilde giderdim. Eve vardım, geri gelirdim. Ondan sonra büyüdük, büyüdük. Ondan sonra öküzler gütmeye başladım. Öküzler güttükten sonra koyunlar güttüm. Bir ara şeyi gütmeye kıyıya gittim. O zaman da Tuval Üstü'nün oğlu Kerim dana güdüyor. Onunla beraber orada günümüz geçti. Ondan sonra bu bir ağıt yaktı. Dana gitti taş içine, vurdum dananın kıçına. Öksüz olanın suçu ne? Gütmem danayı danayı. Dananın yediği çiriş, çirişin dibinden savaş. Dayoluktan Ali siviş, gütmem danayı danayı. Dananın yediği calva, calvanın kökünü yolma. Bu sene de usurma kalma, gütmem danayı danayı. Kıyıda gittim, kıyıya gittim ya, o zaman kır çirişi, bayağı diz boyu kır çirişi vardı ya. Şimdi yok. O kevenler. Kozlar yayıldı, yayıldı, karnı doymazdı. Ben bu tarafa gelmem bir daha dedim ya. Koca kuzundan tarafa giderim. Orada tarlalarda yayardım kuzuyu. Yani kıraçta hem tarlalarda. Kuyruklar olurdu, tekerlekli kuyruklar olurdu. 5 kuzu, 6 kuzumuz vardı. Ondan sonra güz geldi mi satardık. Borcumuzu öderdik. Ondan sonra okuyamadık. İmtihanlara girdik. Babama dedim ben okut dedi. Ben okuyacağım, ne yapacağım dedim. Ben okut dedim. Oğlum öküzlerimi satayım okutayım sen dedi. Okutamam dedi.
Okumadık. Malla bununla uğraştık köyde. Ondan sonra öküzümüzün biri gece öldü ya. Ne olduysa mundar öldü. Ağlaştık yani. Öküz koşu o zaman zordu. Tek öküz kaldı. Babam rahmetlik. Biz Mehmet emmiye, Kuru Mehmet emmiye tarla verdi. Karpuzun yolunda bir tarlamız vardı, 2 dönüm. Onu verdi. Onun parasını tekrar öküz aldık. O tarla da güzel tarlaydı. Ondan sonra hayat mücadele etti. Ondan sonra şey yaptık. Göllüpınar'a motor aldık, su motoru, yağmurlama motoru. Göllüpınar'a fasulye ektik. Fasulye gidiyorum, suluyorum, geliyorum, suluyorum. Otunu alıyorum, yetiştirdim. Beyaz ektim, barbunya ektim. 4 dönüm, 6, 10 dönüm ekerdim. Ektik, otunu aldık. O şekilde şey yaptık. Bir gün de gittim. Bir sene bir de yine böyle fasulye ektik. Her sene ekiyorduk da. Ondan sonra vardım da fasulyeye çalınmış. Kapkara geçmiş. Ay bak dedim. Dizlerimi vurdum. Hemen başa gitti. Geldim o yeşillerini topladık. Çirkine verdik. Bozüyüklü çirkine. Hüseyin abi satılıyor mu? Alan yok vallahi dedi. Aa, o şekilde şeyde tarlada yolduk. Mala yedirdik. Ondan sonra tabii inşaat, şey çalıştık, çabaladık, bir şey artıramadık. O şekilde devam ettik. Çift sürdük. Öküzleri falan ederdim, tarlaları sürerdim, gelirdim. Ondan sonra öküzleri güderdim. Öküzleri güderdim, getirirdim. Eve bağlardım, sabahına geri götürürdüm, gece götürürdüm. O şekilde mücadele ettik. Kışın gününde evdeydik, mala bakardık. Saman dökerdik, altını siler süpürdük. Gündüz akşama kadar damların üstünde oyun oynardık. Çelik oynardık, aşık oynardık. Bir bir oynardık. Üşüdüğümüzü bilmezdik. Ayağımızda lastik ayakkabı. Damlardan hoplardık. Çelik oynardık. Günlerimiz, çocukluğumuz öyle geçti. Ondan sonra büyüdükten sonra biraz askere gitme çağımız geldi. Şubeye vardım, vardık. 12-13 kişi vardık. Bizim tertiplerden. 49 doğumlulardan. Vardık. İşte onlar da sayayım diyorum ya.
Ben bir. Bidikli Ali Musa iki. Sülo Mehmet'in oğlu Sülo üç. Haskocalan Hoca dört. Fidan'ın Ahmet beş. Hössük altı. Ondan sonra ya vardı işte o zaman şubeye vardık. Ben almadılar askere. Boydan kilodan gelmeyince almadılar. Bir de Guruder'den almadılar bir kişi. Ondan sonra niye dedik. Dedim ben 4 sene geri attılar beni. Ben okurum yine dedim. Okumaya çalışayım, imtihana gireyim dedim. Ziraat okuluna heves ettim. Niğde Aksaray okuluna. Oraya imtihana gireceğim. Bizim Celal'la. Celal'la beraber gideceğiz. Benim yaşım bir yaş büyük geldi. Allah Allah, nasip kısmete bak dedim ya. Celal gitti kazandı. Ben 2-2-4 kazandım yani. Ziraat okulunu. Ondan sonra İmam Hatip'e girdik. İmam Hatip'te yazılı kazandık. Sözlü kaybettik. Ondan sonra biraz bekledik. Yaz günü yine çiftine çığırla, ondan sonra mal mamına uğraştıktan sonra niyedik bizim bütün İzmir'e gittik. Abimiz gitti önce. İzmir'e gittik, inşaatlara başladık, inşaatlara çalıştık, geldik, gittik, geldik, gittik. O şekilde hayatımız devam etti. Geldik köyde işte işe girdik, dediğimiz gibi işte çalıştık. Belediyeden emekli olduk. Hayat devam ediyor yine. Evden çıkamıyorum, evdeyim şimdi. Virüsten dolayı bugün cumartesi Aralık. Aralığın 13 bugün. Yasak dışarı çıkmak. Bekleyeceğiz, sabredeceğiz. Her gün ölüyor ya, 216 kişi öldü. Dün akşam, bugün ne alır söyler bilmiyorum. Bize de şey geldi. Kapımızı polis yaptı. Şerit çekti. Biz de şey oldu, adı neydi? 14 gün içeriden çıkmadık. 14 gün içeriden çıkmadık.